Herkese Gezitagram kanalından merhaba. Bugün sizlere İngiltere'deki hamilelik sürecimi anlatacağım. Kendi deneyimlerimi anlatacağım size. Nasıl geçti, ne kadar ilgilendiler, Türkiye'deki sistemden ne kadar farklı ya da artı yönleri neler, eksi yönleri neler, bunları anlatacağım. Bir de maalesef üzücü bir olay yaşadım. Çok büyük bir hata yaptılar bana karşı. Bir de bunu size anlatmak istiyorum. Ufak ufak notlar aldım. Hiçbir detayı atlamamak için. Çünkü bana Instagram'dan çok fazla soru geldi. İşte burada hamilelik geçirdim, geçireceğim. İşte güvenmeli miyim sistemlerine? Herkes İngiltere'nin sağlık sisteminin ne kadar kötü olduğundan bahsediyor diye stres yaşayan bir sürü annelerimiz varmış. Onlara elimden geldiğince mesajlarına cevap verdim ama tüm detaylarıyla tabii ki anlatmak mümkün olmadı yazıyla olduğu için. Herkese o kadar vakit ayıramadım. Video çekeceğim dedim ve bu videoyu da çekmek gerçekten çocuklu bir evde çok çok zormuş. Bu sistemi kurmak, ayarlamak, işte başına oturmak, şu videonun başına oturana kadar kaç kere çocuğu uyutup geri geldim, yani öyle düşünün. O yüzden emek veriyorum. Eğer beğenirseniz videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı, abone olmayı ve bildirimleri açmayı lütfen unutmayın. Hadi gelin videomuza başlayalım. Şimdi İngiltere'de hamilelik ilk başı gerçekten yalnız bir süreç olarak geçiyor. Yani şöyle, evet sevdiklerinizden, ailenizden uzaktasınız, o ayrı. Ama bir de sistem de ilk 12 hafta birazcık sizi yok sayıyor maalesef. Şöyle, hamile olduğunuzu ilk anladığınızda test yapıyorsunuz. Kesinleştirdiyseniz GP'nize bunu bildirmeniz gerekiyor. Yani GP dediğim bizim Türkiye'deki aile hekimlikleri. GP'nize bildirdikten sonra benim sürecim korona sürecine denk gelmişti. O yüzden şimdi durum farklı olabilir. Benim sürecimde bir doktor beni aradı ve telefonla bir sürü soru sordu bana. İşte sağlık durumumla alakalı, işte kaç haftalık olabileceğimle alakalı onları hesapladı. Ve bir sürü soru sorduktan sonra bana şunu söyledi. O dönem ben 7 haftalıkken aramıştım GP'yi. Hangi hastanede doğum yapmak istiyorsun dedi. Yani ben de hiç bunu düşünmemiştim. Hangi hastanede doğum yaparım, hangisi iyidir, içini gidip gezmedim. Hani biz bunlara alışkınız. Bakmadım. Yani bilmiyorum dedim. En yakınındaki hastaneyi söyledim. Belki o olabilir dedim. Sizin önereceğiniz var mı dedim. Yani işte hepsi iyidir dedi. Şu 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 birkaç tane daha çevremdeki hastaneleri söyledim. Ben biraz düşünmek istiyorum <laughs> dedim. Bu arada tabii internetten araştırma yapmak için veya işte birilerine sormak için. Tamam ama lütfen acele edin, 7 haftalık hamilesiniz <laughs> falan dedi. Yani Allah Allah, hani 7 hafta çok büyük bir süre değil. O beni biraz şaşırtmıştı. O gün görüşme öyle kapandı ve bana bir Yaklaşık 10. ya da 11. haftaya bir randevu verdi. Buradaki hamileliklerinizin takibini tamamıyla ebeler yapıyor. Ama bu benim aklımda hiçbir zaman soru işareti uyandırmadı. Yani neden doktor değil ebe diye. Çünkü zaten tamamıyla annelere ve doğuma odaklanmış insanlar oldukları için bu konuda uzman olduklarını düşündüğüm için gerçekten de güvendim. 11. haftada ilk ebe randevusuna gittim. Çok çok uzun bir görüşme oldu. Belki 1-1,5 saat sürmüştür. Oldukça tatlı bir ebeydi. Gerçekten çok ilgili, güler yüzlü. Bana çok fazla soru sordu. İşte sağlık geçmişimle ilgili, bugünle ilgili vesaire. Onlara not aldı. İşte sigara kullanıp kullanmadığım, düzenli kullandığım bir ilacın olup olmadığı gibi. Bunların hepsinin tamamını not aldı ve o sırada yazıcıdan çıkartıp işte bunların hepsini mavi bir dosyaya koydu. Bu defteri her zaman, yani bu mavi defteri her zaman yanınızda taşımanız gerekiyor. İlk sordukları şey bu oluyor. Ve tüm sizin aldıkları notları, işte ultrason sonuçlarını, tahlil sonuçlarını vesaire hep bunun arasına koyuyorlar. Şöyle kalın bir, yani bir parmak kalınlığında yaklaşık bir defter. Mavi defteri görüşmenin sonunda bana teslim etti. Bu arada ilk görüşmede yine idrar testiyle başladı. Bundan sonraki görüşmelerde her seferinde bir idrar testi muhakkak yaptılar. Şöyle bir soru akla gelebilir. Tabii tek bir ebe sizin takibinizi mi yapıyor şeklinde. Öyle olmadı. Her görüşmede farklı bir ebe vardı. Hatta iki ebeye üst üste hiçbir zaman denk gelmedim hamilelik boyunca. Ama bu Londra ile alakalı bir durum olabilir. Yani büyük şehir olduğu için daha küçük yerlerde tek bir ebenin takip ettiğini forumlarda okumuştum. Türk forumlarında. O yüzden bunu genellememek gerekiyor herhalde. İlk görüşmede yine doğum şekliyle ilgili ebe konuştu. 3 seçenek sundu bana. Bir tanesi suda doğumdu. İşte çok güzel bir ortamımız var, spa şeklinde, işte pilates topları vesaire, suda doğum yapabiliyorsunuz dedi. İkinci seçenek epiduraldi. Üçüncü seçenek de normal doğumdu. Evde doğumu da sanırım söylemişti. Öyle hatırlıyorum. Burada evde doğum da yapabiliyorsunuz ama hiç yani düşündüğüm bir seçenek değildi. Sezaryen'i ise hiçbir şekilde bir seçenek olarak sunmadı. En büyük soru işareti bu. Ama aslında isterseniz yapabileceğinize dair bilgiler de var. Ama bunun için sanırım çok ısrarcı olmanız gerekiyor. Çevreden duyduğum kadarıyla seçenek olarak sunulan merkezlerde olmuş ama benim ebe kesinlikle bunu sunmadı. Yine ilk görüşmede kilomu ölçtüler ama bundan sonraki hiçbir görüşmede benim kilomu ölçmediler. Ya bu da çok ilginç geldi bana. Şöyle, çünkü Türkiye'de sanırım annelerin kilo takibi de çok yapılıyor. İşte kilo almışsınız, birazcık daha dikkat edin ya da işte kilonuz şöyle olmalı, böyle olmalı şeklinde. Emin değilim. Sadece öyle duyumlar aldım. Bilmiyorum. Türkiye'de bir hamilelik geçirmedim. Ama burada hiçbir şekilde kilonuzu bir daha ölçmüyorlar. Her seferinde tansiyonunuza bakıyorlar. Bir de idrar testi yapıyorlar.
Daha sonra ilk görüşmenin ardından bana bir ultrason randevusu verdiler. Bu 12. haftaya tekabül ediyor. 12 ya da 13 olabiliyor. Tabii bu yine yoğunluğa bağlı olarak değişiyor. Ondan ilk ultrason randevumuza gittik. Giderken de yine mavi defterimizi götürdük. İlk ultrason randevumuz da gerçekten çok güzel geçti. Çok tatlı bir sonograf vardı. Yani burada yine doktor bakmıyor ya da ebe değil, sonograflar ultrasonu yapıyor. Çok uzun sürdü, yaklaşık bir saat falan sürmüştür. Çok ilgilendi, işte her şeye baktı ve bana endişeli sorular sorduğumda tadını çıkar, sadece izle dedi. Uzun uzun izlememe müsaade etti. Yani acelenin olmayışı, her şeyin yavaş yavaş ilerlemesi burada hoşuma giden şeylerden biriydi. İlk ultrason randevunuzda ve ilk tahlillerinizde eğer hiçbir sorun yoksa bir daha bir de 20. haftada ultrason hakkınız oluyor. Yani sadece iki kez aslında hakkınız var. Ama eğer herhangi bir risk varsa, işte çoğul gebelikse veyahut da annede tansiyon vesaire yüksek riskli hastalık problemleri varsa bu kontrollerin çok sıklaştığını, ayda bir girenlerin de olduğunu biliyorum. O yüzden herhangi bir sağlık probleminiz varsa hiç endişelenmeyin. Gerçekten onun da üzerinde burada duruyorlar. İlk ultrason randevusundan sonra ayda bir ebe randevularımız oldu. Yani her ebeye gittiğimde bir sonraki randevunun tarihini belirledi, tarihinin saatini belirledi ve bana söyledi. Yine bilgilendirici kağıtlar her ebe randevusunda bana verildi ve anlatıldı. İşte sormak istediğin bir şey varsa mutlaka sor denildi. Her ebe randevusunda Türkiye'de yapılan hangi haftada hangi aşı yapılıyorsa veyahut da hangi test yapılıyorsa hepsiyle ilgili bilgilendirmeler verildi. Ben Türkiye'deki arkadaşlarımla da bunu eş zamanlı yürüttüm, sordum hep. Çünkü yine de sisteme karşı tabii ki insan bir tedirginlikle yaklaşıyor. Bilmediğiniz bir ülkedesiniz. Acaba eksik yapılır mı diye. İşte Türkiye'deki şeker yükleme testinden tutun da çocukta kalıcı bir rahatsızlık var mı? Bunun testlerine kadar işte otizm vesaire gibi tüm testleri burada yine soruyorlar ve izniniz olursa yaptırıyorsunuz. Yalnız şöyle mesela bazı şeker yükleme testi için örneğin söyleyebilirim. Ne zaman haber gelir, ne zaman sonuç gelir diyorum. Yani sonuç gelmezse eğer biz sizi aramazsak merak etmeyin, bir şey yoktur. Buradaki bakış açısı hep bu. Yani GP'lerde de aynı şekilde. Hatta no news, good news şeklinde bir laf var falan diye söyledi bize. Yani haber yoksa merak etmeyin, iyi haberdir diye. Bize çok uymuyor. Yani biz iyi haberi de görmek istiyoruz tabii ama yapacak bir şey yok. Buradaki sisteme uyduğumuz için tamam haber gelmediyse iyidir deyip stressiz hamileliğime devam ettim. Şimdi gelelim bana karşı yapılan büyük hatadan bahsetmek istiyorum. Gerçekten o dönem NHS'e karşı bir tık güvenim sarsılmıştı.
En son ebe randevusuna gittiğimizde çok genç bir kız vardı. Çok şeker, çok tatlıydı ama genç ve daha az tecrübeli olduğu belliydi. Ve randevusunda bir sonraki randevu veriliyor. Az önce de söylediğim gibi. Bu sefer randevu verilmedi. Benim de tabii o an dikkatimi çekmedi randevunun verilmediği. Yani üzerinde o an düşünemedim. Ya da belki de düşündüysem de daha sonra beni ararlar randevu vermek için diye düşünmüş olabilirim. Aradan tabii haftalar geçti. Normalde ayda bir oluyordu. Aslında son trimesterde randevular sıklaşıyormuş. Ben bunu bilmiyordum tabii. Herhalde dedim her şey yolunda. O yüzden bir randevu vermediler. Belki son zaman verirler, ararlar verirler falan. Bu şekilde normalde ayda birdi. Sıklaşınca 3 haftaya bir, 2 haftaya bir oluyordu. 1,5 ay geçti. 1,5 ayın sonunda neden acaba hiç olmuyor diye tabii fark ettim artık. Aradım midwife'ları, ondan sonra yani ebeleri. Ondan sonra birkaç farklı kişiye bağlandı ve çok şaşırdılar. Nasıl yani size randevu verilmedi mi diye. Aslında çok sık, daha sık randevunuz olması gerekiyordu dediler. Bunun için çok özür dileriz dediler. Yani defalarca özür dilendi. Ama yine de insan tabii acaba bir şey oldu mu? Acaba belki de bir şeyim vardı atlandı diye bir korkuyor. Hemen bana ardı ardına 3-4 gün arayla birkaç randevu yazdılar kontrol için. Ve bu sefer farklı merkezlere gittim hatta. Yani bilmiyorum, belki oradaki bir aksaklıktan dolayı böyle olduğu için öyle yaptılar, bilmiyorum. Farklı merkezlere gittim ve gittiğim her yerde de yine işte kusura bakmayın birkaç randevu atlanmış sizde, bunun için çok özür dileriz, şimdi telafi edeceğiz şeklinde söylediler. Allah'a şükür bende öyle bir sıkıntı çıkmadı sağlık açısından bu durumun yarattığı, ama bir başkasında olabilir. Yani bunu kimse bilemez. Burada gerçekten sistemsel bir açık oldu. Yani o son ebenin bize bir sonraki randevuyu vermemesi bir tık bir ihmaldi. Belki benim de aklıma gelmesi gerekiyordu ama işte hamilelik psikolojisi, buradaki sistemi bilmemek vesaire. Tabii ki ondan dolayı da böyle bir problem yaşadık. Neyse, bu olay da böyle sorunsuz bir şekilde bizim için en azından kapatılmış oldu. Bir de 20. haftadaki ultrasondan bahsetmek istiyorum. Detaylı ultrason. Türkiye'de de yine yapılıyor bu. Bebeğin işte tüm baş çevresine, tüm organlarının sağlık durumuna vesaire bakılan ultrason. Burada da aynı şekilde yapılıyor. Oldukça uzun sürüyor detaylı bir şekilde. Bir de size bu ultrasonda bebeğin cinsiyetini söylüyorlar. Biz onda da şöyle bir olay yaşadık. Hani kağıda yazmasını istedik cinsiyet partisi yapacağız diye ama bunu yapamayacaklarını, hani mümkün olmadığını söylediler. İsterseniz söyleyebilirim veya istemiyorsanız da size söylemeyebilirim dedi. Biz de o zaman söylemeyin dedik. Kendimiz ayrı bir ultrason merkezine gidip öğreniriz diye. Tam o sırada bana işte başınızı çevirebilirsiniz dedi. Başımızı çevirdik, görmedik. O ultrason 20. hafta ultrasonunda bu şekilde daha çok sağlık üzerine yapılan bir ultrason. Zaten hani neden yazmadı acaba diye de bir internetten Ulusal Sağlık Sistemi'nin sitesinden arattığımda hastanenin aslında cinsiyeti söylemek gibi bir zorunluluğunun bile bulunmadığını öğrendim. Yani bunu Hastane kendi inisiyatifini alıp isterse söylemeyebiliyormuş. Tabii bizim hastane istesek söyleyecekti. Biz de bu yüzden hemen özel bir ultrason merkezinden randevu aldık ve burada sadece işte bebeğin cinsiyetini öğrenmek istediğimizi söyledik. Yine de gittiğimizde işte bebeğin sağlığıyla ilgili de bilgiler verdiler ve cinsiyeti de bize küçük bir zarf içinde verdiler. İşte içine boy ya da girl şeklinde yazmışlar. Tabii biz bunu partide açtık. 20. hafta ultrasonu da bu şekilde geçti. Başka ne söyleyebilirim diye düşündüğümde normalde hiçbir probleminiz yoksa sağlık probleminiz iki ultrasonda hakkınızda ultrason sürecinizi tamamlamış oluyorsunuz. Ama özel bir sürü ultrason merkezi var. Az önce de söylediğim gibi onlardan birine gidebilirsiniz. Fiyatları çok yüksek değil. İşte burada dışarıda bir yemek parası, iki yemek parası şeklinde gibi söyleyebilirim buraya göre kıyaslarsak. Orada da size isterseniz 3 boyutlu, işte renkli ultrason vesaire hepsini istediğiniz kadar baktırabiliyorsunuz. Bu benim bahsettiğim NHS, yani Ulusal Sağlık Sistemi'nin verdiği hak size. Bir de diğer söylemek istediğim şey, eğer hiçbir sağlık sorununuz yoksa iki ultrason hakkınız bu şekilde tamamlanmış oluyor. Ama en ufak bir şüphede tekrar bir ultrason daha yapıyorlar. Ben de düşük plasenta gibi bir şey çıktı. Yani tam plasenta olması gereken yerde değil de biraz daha farklı bir yerdeymiş ama bunun çok önemsiz bir sorun olduğunu, kadınların %90'ında görüldüğünü ve bunun tekrar %90'ında bunun değiştiğini söylediler. O yüzden çok önemsememiştik. Bu 36. haftaya bir randevu daha yazdılar. 36. hafta tekrar ultrasona gittik. Ve orada evet bu durumun düzeldiğini sonograf söyledi. Yine de ben bunları tekrar doktora da göndereceğim. Bir doktorla da konuşun dedi ve tekrar doktora randevu verdi. Doktoru ilk defa o zaman gördüm. Yani bütün hamilelik süresi boyunca sadece ebeler sizinle ilgileniyor. Bir de GP'deki doktor, yani aile hekiminiz ilgileniyor. Türkiye'deki gibi kadın doğum doktoruyla ilerlemiyor. Zaten ebelerin uzmanlık alanında kadın doğumu olduğu için bu noktada bir şüphemiz yok. Ama isterseniz tabii ki Türk klinikleri, Türk doktorlarımız da Londra'da var. Biz bir kere de bir Türk doktorla ana dilimizde konuşup biraz da o sevinci orada yaşamak için hem de ultrason fotoğraflarından bolca alabilmek için bir de Türk doktora da burada gittik tabii. 36. hafta kontrolünden sonra artık ebelerle sık sık görüşmeler yapılıyor ve doğumla ilgili işte sizi rahatlatmaya çalışıyorlar vesaire. Benim sürecim de böyle tamamlandı. En son 40 oğlum 40 artı 4'te geldi. 39 artı 3'te daha gelmediği için doğumu başlatmayı teklif ettiler aslında. Bunu konuşabiliriz dediler ve bir randevu yazdılar. Randevuma 2 gün kala oğlumuz dünyaya geldi. Bu doğumu hızlı bir şekilde başlatmamıza gerek kalmadı. Doğum sürecinde ayrı bir video olarak paylaşmak istiyorum. Bu videoyu çok fazla uzatmak istemiyorum. Tüm detaylarıyla size İngiltere'deki hamilelik sürecini anlattım. Umarım unuttuğum, atladığım bir şey olmamıştır. Burada doğum yapacak annelerimizin umarım içini rahatlatabilmişimdir.
Benim şahsi fikrim, buranın sistemine güvenebilirsiniz. Ama tabii ki de yani aksaklıklar olabiliyor. O yüzden tedbiri elden bırakmamak gerekiyor. Türk gruplarında sürekli konuşup bilgileri almak ve internetten de araştırmalar yapmak gerekiyor. Umarım bu buradaki hamile annelerimize de faydalı olur. En büyük temennim bu. Eğer videoyu beğendiyseniz beğene basmayı, abone olmayı ve yorum yazmayı unutmayın. Bir sorunuz olursa da mutlaka yazabilirsiniz. Elimden geldiğince cevaplamak isterim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.